Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün kripto para piyasasını değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce çok önemli bir duyurum var ki bunu sıklıkla yapıyorum. Ee, önümüzdeki hafta pazar, ya bu hafta bitti zaten. Önümüzdeki hafta bitmeden çok önemli bir borsayla çok büyük bir anlaşma yapmış olacağız. Ve eminim bu hepinizin hayatını değiştirecek. Yani o anlaşmaya katılanların hayatını değiştirecek. E, katılımınız tamamen ücretsiz olacak bahsetmem gerekirse. E, borsa şu anlık belli değil. E, daha netleşmedi. Ama yapacağımız işler, yani projeler netleşti. Dediğim şekilde katılım tamamen ücretsiz olacak. E, ve benim hayatımı değiştiren şey sizin de hayatınızı değiştirecek aslında. Benim de hayatım yıllar öncesinde böyle değişmişti. Yani ben de böyle başlamıştım. Sizler de aslında öyle başlamış olacaksınız. Bir seriye başlayacağız aslında. Ee, dediğim şekilde yani çok detay vermek istemiyorum. Twitter'dan ve YouTube'dan takip edin. Zaten Twitter'dan sürekli güncel analizler de paylaşıyorum. Yani takip etmeniz sizler için de çok iyi. YouTube'dan takip edin. Çünkü böyle bir projeyi biz yakında duyuracağız. Bunu belirteyim. Yani proje de değil aslında, bir challenge da diyebiliriz. Gelin isterseniz şimdi videoya geçelim. Ve haberleri inceleyeceğiz. Sonra teknik analize geçeceğiz. En sonunda incelememi istediğiniz coinleri inceleyip videoyu bitireceğiz. Şimdi önümüzdeki hafta bizi bekleyen şeyler var. Daha doğrusu önümüzdeki haftalarda ne? S E C bir tane daha Bitcoin E T F kararını erteledi ve genellikle arkadaşlar S E C bu ertelemelerden sonra kırk beş gün içerisinde cevap veriyor. Yani bu ne demek oluyor? kırk beş gün içerisinde olumlu ya da olumsuz bir cevap gelecek ve buna istinaden kripto para piyasası aslında bir yön belirleyecek. Yani niye yön belirleyecek diyoruz? Çünkü E T F gerçekten önemli bir şey. Ve biz S E C'in genel olarak E T F'e düşman bir tavır izlediğini biliyoruz. Eğer olur da S E C E T F'i burada kabul ederse biz şunu göreceğiz. Ya artık S E C de vazgeçti. Yani Bitcoin'le mücadele etmekten, Ripple'la mücadele ediyor vesaire vazgeçti. Artık pes etti diyeceğiz. Eğer E T F kararını yine reddederse diyeceğiz ki bu adamların kripto düşmanlığı devam ediyor ve belli bir süre daha devam edecek. Şimdi bunları görmüş olacağız yani özetle. Peki biz ne yapacağız? Ee, dediğim şekilde bu kararı bir izlememiz gerekiyor. Bu kararı bir görmemiz gerekiyor. Bence çok önemli bir karar. Ee, geçelim şimdi. Onun dışında çok fazla haber olmadı geçtiğimiz haftalarda. Zaten kripto para piyasasında neredeyse yatay gittiğini biliyoruz. Yani şuradan bir açalım şöyle boş grafikten bir günlük grafiğe gelelim. Yani sizler de görüyorsunuzdur. Çok uzun süredir yatay bir gidişat var. Yani artık insanları bıktırdı bu yatay gidişatta. Zaten şuradan da görüyorsunuz. Yani kaç gün olmuş. Şuradan başlamış hala kaç gün? üç gündür yatay gidişat var. Yani neredeyse hiç hareket etmiyor şu yatay bantta. Genellikle böyle hareketlerden sonra ne oluyor derseniz de aşağı yönlü çok sert bir hareket geliyor. Yani benim beklediğim hareket de o zaten. Aşağı yönlü şuralara, yani yirmi sekiz bin sekiz yüz, yirmi sekiz bin dokuz yüz diyelim hadi. Oralara bir sert hareket. Oradan yukarı bir yönlü bir tepki gelmesi. Sonra tekrardan şurada gördüğümüz aşağımızda gelen desteğe, yani yirmi sekiz bin yüz elli, yirmi sekiz bin yüz seviyelerine tekrardan Bitcoin'in inmesi. Yani benim beklediğim şey de bu zaten. E, oradan tekrardan tepki alabiliriz. <coughs> Pardon. Ama oradan tekrardan E, yine şurada yirmi bin beş yüz, yirmi bin altı yüz fiyatlarına düşeceğimizi şahsi olarak düşünüyorum. E, birçok insanın Twitter'da şunu gördüğünü gördüm. Yani şu alttan destek çekmiş, logaritmik grafikte bakıyor. Şu alttan çekmiş desteğini ve diyor ki burası kırılabilir. Ya şimdi onun çalışmayacağını düşünüyorum. Sebebi şu: genel olarak fiyatlamalara girdiğim zaman insanların beklediğinin tersi olduğunu hepimiz biliyoruz zaten. Yani bunu kripto para piyasasına en uzak insan bile biliyordur. En ufak yatırım yaptıysa. E, bu sebepten genel olarak insanlar şu altımızdan şuradan bir destek çekip bunun aşağı yönlü kırılmasını bekliyorsa o gelmez arkadaşlar. En kötü şuradan fake atar, yukarı yönlü çıkar. Ki zaten şuraya inerse fake atmış olacak, yukarı yönlü çıkar. Ki R S I buna müsaade ediyor mu diye bakıyorum. Ya R S I'ye baktığım zaman da şunu görüyorum. Hani R S I'nin eğer o insanların beklediği şekilde bir düşüş olacaksa zaten buradan şuraya kadar hedefliyor onlar. Yani beklediğimiz hedef aynı yirmi bin beş yüz ama onlar öncesinde bir yükseliş beklemiyorlar. Ben ilk başta buradan bir yükseliş, sonra pat diye düşüş bekliyorum. Onlar direkt düşüş bekliyor. Şimdi böyle bir düşüş yüzde yirmi yedilik bir düşüş demek. Yani R S I zaten kurtarmıyor baktığınız zaman. Yani yüzde yirmi yedi düşmesi demek R S I'nin bugün ya onlara on beş lira düşmesi demek ki bu da çok zor. Ya R S I şu an ortalama bir seviyede. Mesela R S I şu an altmış beşlerde yetmişlerde olsa tamam derdim. Bu kadar güçlü bir düşüş gelebilir ama şu an pek mümkün gelmiyor R S I'dan dolayı. İkinci olarak da e, buraya baktığım zaman ben şunu görüyorum özellikle. Yani dört saatlik grafiğe iniyorum ve dört saatlik grafik de bana aslında şunu söylüyor. Yani şuradan bakınca da zaten bakın şuradaki fiyat boşluğunu görüyorsunuzdur. Price action bilen arkadaşlar da zaten lap diye görecektir şimdi. Bakın şurada bir fiyat boşluğu var ve eğer bu belirlediğimiz harmonik formasyon gerçekleşirse zaten biz o fiyat boşluğunu da kapatmış oluyoruz. Yani bir nebze aslında bu yüzden buradan bir dönüş bekliyorum yukarı yönlü. Ondan sonra pat diye aşağı yönlü düşüş gelecektir diye şahsi olarak bir beklentim var benim de. Ben de böyle bir beklenti içerisindeyim ki R S I'ye baktığım zaman da, da ya muhtemelen buraya düşüp şöyle bir tepki alıp tekrardan buraya geldiğim zaman R S I de zaten yirmi beş otuz seviyelerine gelmiş olacak. Yani tam bir aslında alım bölgesi diyebiliriz. Sadece R S I'ye bakacaksak ki sadece R S I'ye bakmak da aslında çok yanlış. Bunu da belirtmem gerekiyor. Ama genel olarak beklentimin buraya düşmesi, buradan hafif tepki alıp bir daha aşağı yönlü inmesi olduğunu söyleyebilirim. Genel beklentilerim bu yönde bir değişiklik yok. Şimdi günlük bazda e, dikkatimi çeken bir şey var. Daha doğrusu haftalık bazda bakmamız daha doğru olacak. Çünkü daha net gözüküyor. Şöyle boş bir grafiğe geçelim. E, yok, günlükte de iyi gözüküyormuş. E, burada beş sıfır dediğimiz bir formasyon var. Bu formasyonu bazılarınız biliyor olabilir. Yani bilen mutlaka vardır aramızda. E, beş sıfır formasyonu oluşmuş zaten burada. Yani şöyle bir baktığınız zaman bir saniye oluşuyor gibi duruyor. Ki bu formasyonda şunu söylüyor. Yani şurası, formasyonu bilmeyenlere de kısa bir anlatayım. E şurası şu belirttiğim dalganın bir nokta altı yüz on sekiz ile bir nokta on üç arasında olacağı ki gördüğünüz uyuyor. Ondan sonra şurada gördüğünüz alanın yani üçüncü bölgenin de bir ile ikinin bir nokta altı yüz on sekiz ile iki nokta yirmi dört arasında olacağını söylüyor ki bu da uyuyor. Son olarak da beklediği şey şu iki ve üçün, bakın şuradaki iki ve üçün, onu da çekelim Fibonacci'mizi.
iki ve üçün yüzde beşinden, yani sıfır nokta beşinden yarısından fiyatın tekrardan dönmesi ve yukarı yönlü çıkması. Yani aslında bu formasyonun beklentisi de budur. Ve dediğim şekilde yirmi sekiz bin üç yüzlere denk geliyor zaten sıfır nokta beşi. E bu direkt sıfır nokta beşinden dönecek diye bir şey yok. Yani birazcık da altına sarkabilir ki görüyorsunuz beş nokta sıfır formasyonuna da aslında bizim beklentimiz gayet iyi uyuyor. Yani üç dört farklı formasyon ve üç dört farklı olasılık, e, yüksek olasılıkla bizim beklediğimizin olacağını söylüyor aslında. Ve bu sebepten ben de bunu bekliyorum. Açık konuşmak gerekirse. E, haftalık grafiğe bir bakalım isterseniz. Haftalık mum kapanışı gelecek çünkü. Evet. Haftalık grafiğe baktığımda da şunu görüyorum. E, bir tane doji oluşturmuş. Yani daha doğrusu sabah yıldızı da diyorlar şu üçlüye bakarsak oluşturmuş. Ama bakın fark ettiyseniz şuradaki mum, bakın şuradaki mum şuranın üstüne mum kapatamıyor. Yani önceki haftanın şuranın üstüne mum kapatamıyor. E bu da aslında güçsüz olduğunu gösteriyor. Yani önümüzdeki haftanın satıcı satıcılı geçebileceğini bize belirtiyor. Buradan aşağı yönlü düşebileceğimizi bize belirtiyor. Aslında bu da bizim aşağıda beklediğimiz hedefimize geleceğimizi bizi doğruluyor. Aylık grafiğe bir bakalım. Aylık grafiğe baktığımız anda da on dokuz gün var. Yani konuşmak çok doğru değil. Ama aylık grafikte de ya gerek R S I gerek diğer veriler bana burada bir şişkinlik olduğunu gösteriyor. Yani burada bir şişkinlik var. E, bu sebepten buradan aslında tepki alması da gayet pozitif olacaktır diye şahsi olarak düşünüyorum. Bitcoin hakkında düşüncelerim bunlar. Genel olarak düşüş beklentim değişmedi. E, zaten Twitter'da da sıklıkla bahsediyorum. E, buraya kadar bir düşüş gelebilir. Buradan yukarı tepki, sonra tekrardan yirmi sekiz bin yüz ellilere düşüş. Oradan otuz bir binlere yükseliş, sonra pat diye yirmi bin küsürlere düşüş. Yani benim beklediğim şey aslında an olarak bu. Gelin isterseniz şimdi incelememi istediğiniz coinleri bir inceleyelim. Bel diye bir coin. Hiç duymadım. Bir bakalım ama. Ops, şöyle bir gelelim. Grafiğimizi düzeltelim. Geçelim şöyle bir haftalı alalım. Ya bu arada arkadaşlar coin duymadığım için bir tepki geliyor. Duymadığımdan kastım şu değil. Yani adını mutlaka duymuşumdur. Ama e, beğendiğim bir proje değilse ben duymadım kavramını kullanıyorum. Bunu belirteyim. Geldim şuraya. Ya bir kere bakın şu kılçık olması, yani şuradaki fitil de diyebilirsiniz siz buna. Çok negatif bir şey. Yani ben bunu gördüğüm zaman bir kere coinlerden soğuyorum. Bunu gördüğüm coinlerde. Ve bu coin'de bu var. E, bu genellikle hani şu, şunun anlamı ne derseniz genellikle bu piyasası derin olmayan, yani fazla alıcı ve satıcı olmayan, market cap'i düşük, e, güveni düşük, ekibi çok sağlam olmayan, yani birazcık daha rug pull odaklı çalışan projelerde görülen bir şey. E, tabii ki sadece bunun olması bunun böyle olduğu anlamına gelmiyor. Ama genellikle dediğim şekilde hani bakın burada da uzun fitil var, burada da var, burada da var. Yani uzun fitili olan coinlerden birazcık uzak durmamız gerekiyor. Yani aslında mantıklı olan bu.
Coin'e baktığım zaman şunu görüyorum. E, ciddi şekilde satılmış ve bu satış işleminin ardından bir yatay gidişat var. E, coin hakkında negatif düşüncelerim var. Sebebi şu. Bakın şurada özellikle iki bin yirmi ikinin Kasım ayından sonra biz Bitcoin'de on altı binden otuz iki bine kadar, yani neredeyse yüzde ellilik bir yükseliş gördük. Ama bu coin'e baktığım zaman ya coin neredeyse hiç yükselmemiş bile. Hala yatay hareketine devam ediyor. E, bu da aslında coin'in alınmadığını bize gösteriyor. Yani coin yatırımcılar tarafından alınmamış, tercih edilmemiş. Neden derseniz ya bir sürü proje çıktı. Aptos çıktı, Arbitrum çıktı, o çıktı, bu çıktı, Avax var, o var. Ya adam niye bunu kullansın? Ya bunu bir düşünmemiz gerekiyor. E, haliyle kullanmamış ve almamış. E, bunun gibi binlerce coin olduğu için e, alınmamış diyebiliriz aslında. E, böyle yani pek beğendiğim bir coin değil. Geçtim. Galatasaray token istenmiş. E, burada Doge hakkında yorumlar yapılmış. Burada Bitcoin daha var. İlk başta şu coin'i bir inceleyelim. Bu coin'i daha önce incelediğimizde hatırlıyorum ama bir daha bir bakalım. Yani kırmayalım sizi. Yani negatif. Yani genel olarak direkt lap diye söyleyeyim. Negatif. E niye? Tekrar ediyorum bakın. iki bin yirmi ikinin Kasım ayından sonra Bitcoin yükselirken ya bu hala o fiyatın altına düşüyorsa bu coin'in çöp olduğu anlamına gelir. Açık konuşmak gerekirse. Yani ben bu coin'den hiçbir beklentim yok. E, coin'i beğenmedim. Ya zaten yirmi dolardan elli sentlere düşmüş bir coin. kırkta birine düşmüş. Dev gibi satılmış. Hadi satılmasını bir nebze anlayabiliyorum. Ayı piyasası ama ya şu hareketi bana kimse açıklayamaz ya. Yani şu hareketin sağlamlığını bana kimse açıklayamaz. Onu belirteyim. Ya direkt hani hiç bakmama bile gerek yok. Çöp bir coin diyebilirim. Galatasaray Token. E şimdi Galatasaray Token'da burada aslında birazcık da e, Gal mıydı bunun kısaltımı? Yok, G S miydi? Galatasaray Token yazalım direkt. E, Galatasaray Fan Token. O K X'te listeli. Bakalım hemen. E şimdi fan token'larda şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Fan token'lar teknik analiz ya da bunun altyapısından ziyade daha çok o takımların ligdeki performansıyla ilgili. Yani ligdeki performanslarıyla alakalı seyrediyor. E şimdi Galatasaray'ın ben ligdeki performansını bilmiyorum. Futbolla pek alakalı biri değilim. E, ama Avrupa'ya çıktığını biliyorum. E, ya dediğim şekilde takımın iyi hareketleri ve takımın başarısıyla orantılı şekilde artan projeler bunlar. Fan token'lar. E, Galatasaray'da eğer siz ilerleyen süreçlerde, önümüzdeki aylarda ya da önümüzdeki yıllarda yüksek bir galibiyet bekliyorsanız, ya evet mesela X ne olabilir? Şampiyon olacak. Yani dediğim şekilde futboldan anlamıyorum ama X Avrupa şampiyonu olacak vesaire diye bekliyorsanız bakın bu proje ciddi bir rally getirebilir. Yani iki nokta otuz beşlerden yedilere sekizlere çok rahat çıkar. Böyle bir düşüncem var. Ama dediğim şekilde hani eğer siz beklemiyorsanız Galatasaray'dan böyle bir başarı on dolarlara kadar çıkabilir hatta. Yani bir Avrupa şampiyonu olacağını bir fiyatlasın proje. Dediğim şekilde on dolara kadar çıkabilir. Ama dediğim şekilde ilerleyen aylarda Galatasaray'dan böyle bir beklentiniz yoksa tutmanızın anlamı da yok açık konuşmak gerekirse. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.